Fransızlar taarruza kalktılar. Mehmetçik bu akını kahramanca püskürtüp karşı taarruza geçti ve düşmanı siperlerden sökmeye muvaffak oldu. Düşman gerisin geriye siperlerden kaçıyordu. Mehmetçik yaralıları sargı yerlerine taşımak için koşturuyor, Yarbay Hasan Bey askerlerin arasına karışmış, gerekli direktifleri veriyordu. O sırada bir Fransız askeri dikkatini çekmişti. Ölü gibi boylu boyunca yerde yatan asker kıpırdamıştı sanki. Yaralı olmalıydı. O tarafa yöneldi yarbay. Yerde yaralı yatan asker, düşman askeri bile olsa yarası sarılmalıydı. O da bir ana kuzusuydu. Onun da vardı bekleyeni. Belki yavuklusu, belki çocukları. Hasan Bey yerde yatan Fransız askerine yaklaştı. Tam yarası var mı diye bakacaktı ki ölüm parası yapıp elinde kamasıyla bekleyen düşman askeri elindeki kamayı Yarbay Hasan Bey'in göğsüne sapladı. Nefesi hızlanmış, çehresi solmaya başlamıştı Yarbay Hasan Bey'in. Canı canana teslim etme, Azrail'e borcu ödeme vakti gelmiş gibiydi sanki. Başına toplanan askerleri gözyaşlarını saklamaya çalışıyorlardı komutanlarının. Gözleri ufka daldı bir ara. Yüzüne tatlı bir tebessüm yayıldı. Izdırabın yerini huzur alıvermişti birden. Bir şeyler söylemek ister gibiydi. Başıyla işaret etti. Bir gelen vardı sanki. Yarbayın gözleri ufuktaydı. Fısıltıyla "Kaldırın, beni kaldırınız" dedi. Asker şaşırmıştı ne yapacağını. Komutanlarının belki son emriydi bu. Kollarına girip ayağa kaldırdılar. Kelime-i şehadet getirdi. Kana bürünmüş elbisesinin önünde kavuşturdu ellerini. Bir misafir karşılar gibiydi. Yüzünde tebessüm vardı Hasan Bey'in. Gönlünde mahcubiyet. Kırmızı bir gülü koklar gibiydi. Dudaklarından son sözleri döküldü. "Niye zahmet buyurdunuz ya Resulullah?"